Evet, herkese iyi geceler. Şimdi kısaca sık sık sorulan şu monitörden, hoparlöründen ses nasıl alınır sorusunun şöyle bir cevabını verelim. Şimdi VGA kablomuzu taktık. Monitörümüz burada. 15 inç küçük bir Beko marka monitör. Arkasına güç kablosunu takayım. Şimdi buna ses vermemiz için RCA TOS audio kablosu lazım. O da bu oluyor arkadaşlar. Bunu şimdi bir ucunu bilgisayara takacağım. Şöyle bilgisayara şurasını takayım. Diğer aynı tipte ucu ise şuradaki audio girişine takıyorum. Daha sonra yapacağımız aslında hiçbir şey kalmıyor. Şuradan bir müzik açalım. Şuradan sesini de açalım. Sesin şu monitörden geldiğini artık görebilirsiniz. İşlem bu kadar. Bu audio kablosu da, şu taktığımız audio kablosu da yaklaşık 20 lira maliyetli bir kablo. Her yerde bulabilirsiniz. Monitörden, hoparlörden ses alma böyleydi arkadaşlar. Herkese anlatmış olduk bu vesileyle.